Hayat, herkes için zorluklarla doludur. Kimi kayıplar yaşar, kimi ihanete uğrar, kimi umutsuzluğa kapılır. Ama bazıları, tüm bunlara rağmen dimdik ayakta kalır. Nasıl mı? Bunu, Stoacılar binlerce yıl önce çözdü. Zorluklara karşı sağlam durmanın, acılarla başa çıkmanın, gerçek özgürlüğü bulmanın bir yolunu keşfettiler. Bugün, Stoacıların acılar karşısındaki bakış açısını öğreneceğiz. Onlar gibi güçlü, onlar gibi sarsılmaz olabilmek için. İşte yedi Stoacı ilke. Bir acı, senin öğretmenin olabilir. Seneca der ki, zorluklarla sınanmayan bir ruh, kendi gücünü bilemez. Bak dostum, bir demircinin dövdüğü bir kılıcı düşün. Ateşe atar, çekiçle vurur, tekrar ateşe sokar. Peki, neden? Çünkü o metal, ancak böyle sertleşir. İşte insan da böyledir. Eğer hayat sana acılar getiriyorsa, bu seni güçlendirmek içindir. Ama dikkat et, acı seni ya şekillendirir ya da kırar. Seçim senin. Birisi bir darbeye maruz kaldığında içine kapanıp kendine acıyabilir, diğeri aynı darbeyi bir ders olarak görebilir. Acıdan kaçma, onu dinle. Çünkü acı, büyümenin en iyi öğretmenidir. İki kontrol edemediğin şeyleri bırak. Epiktetos der ki, bizi üzen şey, olayların kendisi değil, onlara verdiğimiz anlamdır. Bir fırtına çıkarsa, gökyüzüne kızar mısın? Yağmur yağarsa, ona sinirlenir misin? Hayır, çünkü doğayı değiştiremeyeceğini bilirsin. Peki, neden insanların davranışlarını değiştirmeye çalışıyorsun? Başkalarının ne düşündüğü, ne yaptığı, ne söylediği, bunlar senin kontrolünde değil. Ama tepkin, duyguların, düşüncelerin senin kontrolünde. Stoacı ol ve kontrol edemediğin şeyleri bırakmayı öğren. Özgürlük burada başlar. Üç zorluklardan kaçma, onları kucakla. Marcus Aurelius şöyle der. Önündeki engel, yolu açan şeydir. Bir nehir düşün. Akarken önüne büyük bir kaya çıkıyor. Peki ne yapar? Durup geri mi döner? Hayır. O nehir ya o kayayı aşar ya da etrafından dolaşır. Sen de bir nehir gibi olmalısın. Karşılaştığın engelleri bir duvar gibi değil, bir basamak gibi görmelisin. Büyük insanlar, büyük zorluklarla karşılaşmış insanlardır. Eğer zorluklardan kaçarsan asla büyüyemezsin. Onların üstüne gitmelisin. Dört sahip olduklarını küçümseme, şu anın kıymetini bil. Seneca der ki, elindekileri kaybettiğinde değil, onları fark etmediğinde yoksulsun. Dostum, insanlar hep daha fazlasını ister. Daha çok para, daha çok güç, daha çok mutluluk. Ama sence mutluluk nerededir? Mutluluk, sahip olduklarında saklıdır. Eğer gözlerinle görebiliyorsan, nefes alabiliyorsan, sevdiğin bir insanla sohbet edebiliyorsan, zaten büyük bir hazineye sahipsin. İnsanlar, sahip olduklarını ancak onları kaybedince anlarlar. Sen bu hataya düşme. Her gün şükretmeyi öğren.
Şu anı yaşa. Beş Başkalarının düşüncelerine hükmetmeye çalışma. Epiktetos der ki, İnsanlar senin hakkında ne düşündüklerini söylerler ama gerçekte kim olduklarını anlatırlar. Birisi seni eleştirirse, küçümserse, kötü konuşursa, onun sözleri senin gerçeğin olmaz. Çünkü insanlar kendi iç dünyalarını yansıtırlar. Sen bir aslan ol, köpeklerin havlamasına kulak asma. Gerçek güç, kendini kanıtlamak zorunda olmamaktır. İnsanların ne dediği önemli değil, senin kim olduğun önemli. Altı Ölümü hatırla ve ona hazırlan. Marcus Aurelius söyler. Ölüm korkusu, yaşamın tadını kaçıran en büyük zincirdir. Ölüm korkusu, insanın en büyük hapishanesidir. Oysa ölüm, hayatın doğal bir parçasıdır. Eğer ölümden korkarsan, tam anlamıyla yaşayamazsın. Stoacılar her gün memento mori, yani öleceğini hatırla derler. Bu bir korku değil, bir farkındalıktır. Eğer bugün son günün olsaydı nasıl yaşardın? O halde öyle yaşa. yedi. Gerçek özgürlük, zihnin üzerindeki kontrolündür. Epiktetos der ki, zincirleri kırmak yetmez, asıl mesele zihnindeki zincirleri kırmaktır. Eğer özgürlüğü dışarıda arıyorsan, yanlış yerdesin. Gerçek özgürlük, düşüncelerinin efendisi olmaktır. Eğer dış dünya seni yönetiyorsa, esirsin. Ama eğer kendi zihnine hükmedebiliyorsan, işte o zaman gerçekten özgürsün. Şimdi anladın mı dostum? Hayat, başına gelenlerden ibaret değil. Ona nasıl baktığın, nasıl tepki verdiğin, senin kim olduğunu belirler. O yüzden stoacı ol, sert ol, kararlı ol, özgür ol. Daha fazla seni böyle ortalamadan ayıracak bilgiler için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Felsefi içeriklerle hayatınızı dönüştürmek isterseniz kanalımızda keşfedeceğiniz daha birçok değerli bilgi var. Görüşmek üzere.